Vallahi zibinle adam iniyor.
2.
Oyun kasmasından oynayabileceğiz mi bilmiyorum artık.
<clears throat> Buradan çıkarsan birincisin zaten. Çıkamazsan da
Kırmızının çatısından giriyoruz mu?
aşağıdan mı? Beni deliğe sokamadın ya. Beni alsanıza.
Enemies ahead!
Naci beni tutabilecek misin?
Nereden gireceğiz lan? Dur geldim. Geldim geldim geldim.
Enemies ahead!
Kit yok.
Yok.
Ben şuraya koşuyorum direkt.
Enemies ahead!
Ben de oraya gidiyorum hacı.
Bak adamlar bana sıkıyor.
Abi bula bula kar 98 çıktı.
Beni gene bayacaklar. Kit basıyorum. İki numara.
Gördüm adamı.
Enemies ahead!
Kapıyı açtı orada.
Nerede düşman görüldü var mı? <clears throat>
Sana işaret bir şey attı değil mi vicdansız?
Oğlum bir tane adam vuramadık lan. Kurşun sıkamadın daha amına koyayım.
Valla ben de vuramadım. Üstad temizledi hepsini ya.
Geliyor adamlar.
Enemies ahead!
Ben gördüm adamı.
Enemies ahead!
O kafayı bir çıkarsan ne güzel şeyler olacak biliyor musun? Hadi bir daha. Hadi bir daha.
Ben yaklaşıyorum biraz. Temiz.
Ay M24'ü kaptırdım. Kime? Bayram hasar kasayım azıcık ya. Bu ne arkadaş ya?
Dürbün var mı?
Al bundan sonrakileri. <laughs>
Kesin, kesin, kesin hile.
Enemies ahead!
Bakalım kime verecek kilini.
O kill bende.
Arkadaşı geliyor yukarıdan.
Yapamadım ya.
Evin oradalar değil mi? Aha Uğur.
Oo, yatmış yere. Evin arkasında.
Ben de geldim. Bekle.
Kask yoktu ya, o yüzden vurdu beni direkt alt. 100 tane var.
Sislediler orayı.
100 tane var, bende fazla yok.
Bende var, fazla var bende. Çatı çıktı. Aldım onu.
Of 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 of.
Ben de yanındayım hemen. Aynı adamı bir daha mı vurdum ben? Vuruyorum vuruyorum da bana kill vermiyor ama.
Enemies ahead!
Ben tutuyorum onu.
Enemies ahead!
Uğur onu tutabileceğim ya.
Enemies ahead!
Aynen VSS var.
Sis var mı sis? Sağdan atıyor.
Sis yok. Sisim yok.
Enemies ahead!
Aynen ya, bu taraftan bir yerden atıyor.
Beni tutmanız lazım, gidiyorum. Şu an bana sıkamıyor. Naci çok açıktasın.
Abi nereden sıkıyor ki adam?
<laughs> Naci kaç.
Vallahi boyuna deniyor ama. Abi oradan bizi nasıl tutturdu?
Enemies ahead!
Araç geliyor.
Şöyle tepeye çıkacaklar.
Tamam, YSS tamam. YSS gitti. Ben uzaktayım, drop'a gittim. İbnelik yapıyorum şu anda.
Sağa açıldılar herhalde.
Düşman görüldü var mı aga?
Marked a location.
Düşman görüldü gelmedi.
Marked a location.
Al attım bir daha. Adamı gördüm.
Enemies ahead!
Burada burada.
Sıktım, bir tane yedi.
Bu botmuş.
Bitmedi mi? Ha, bitti bir tanesi hocam.
O bot bot. O bot değil, diğeri. Benim öldürdüğüm bottu.
Drop'tan ne geldi?
AVM. Arka geldi.
Soldan atış var.
Enemies ahead!
Uğur gel bu tarafa da beraber gidelim.
Gelemiyorum. Adamı gördüm.
Bekle, buradan darlamaya çalışalım. Adamı gördüm, açıkta adam. Gel hocam gel, adam açıkta.
Enemies ahead! Marked a location.
Aynen şu tarafta bir yerde.
İki baygın var burada. Gelmeniz lazım. İki baygın var. İki ayrı takımdan.
Sen neredesin abi? Yukarıdan basıyoruz işte. Info ver. Ha gördüm, arkadaşları gidiyor şimdi.
Enemies ahead!
Bir tanesini bitirdim. Bir tanesinin bacağına sıktım.
Hangarda.
Enemies ahead!
Hadi be, ikisi de hangara girdi.
Enemies ahead!
Şurada baygın var bak. Onu aldım direkt. Adamlar burada.
Enemies ahead!
Hangarın içindeler ya.
Bomba attım içeri. Girmedi. Arkalayacağım bunları. Arkalayabilirsem.
Marked an open door.
Of of of, arka geldi.
Karşı tarafa.
Adam tam üstünde. Hemen yanımda burada.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Burada burada.
Yukarıya da bir tane araç indi ama. Tepemde bir araç var. Yaklaşıyorum sana. Hangarın içi dolu mu hala?
Değil. Hangarın dışında çukurdalar.
Gördüm adamları. Neredeler?
This way to the play zone.
Hocam alana girelim.
Önümde
Motor var burada.
İşte bu şerefsiz ya. Geldi motorla beni aldı yine.
Onun canı az ya. Öldü.
Yumruk öldü. Yumruk.
Altısı var abi. Altının birini aldım.
AVM'si yok mu?
M24'ü var. Dikeyi var bunda. Dikey var var. Abi alana girmemiz lazım. Hoppala. Hoppala. Düşme abi sakın. Tamam buradayım ben, düşme. Abi bir tane daha yere yatmış. Arkada bir tane daha yere yatmış. Şurada.
Enemies ahead!
Hemen önümde abi. Ha bitirdin.
Biri vurdu. Vurdu vurdu. Naci öldü o. Karşıdan öldürdü.
Tamam. Hocam yalnız 4'e 2 kaldıysak uğraşmayalım. Aha. AVM'si varmış abi. Beni indirdi. AVM'si varmış. Layla layla layla. Beni tutar mısın abi? Yalnız onlar iki kişi ya. 2-2-2 kaldık gibi geliyor.
3-3. 3-3 Naci 3. 3 gördüm ben onları.
3 mü?
Kaskı çıkartıp bir daha baksana. Cam basmadan.
Bak bir var orada. Sağda biri var. Bu AVM'li sağa gelmiş. Yaklaşıyor bize doğru.
O niye ölmedi?
Karşıda bir tanesi.
Suda ölmesi gerekmiyor muydu direkt?
Bir tane. Aa siktirsene be. Abi ben seni kaldıracağım ama nasıl kaldıracağım?
Görüyorsun Naci.
Görüyor abi. Suda bayıldı ya adam. Oo.